Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel bir manzarayla yeni bir videoya başlıyoruz. Arkadaşlar, sonunda beklediğimiz ve özlediğimiz kar yağışı geldi. Her taraf güzel oldu. Doğa farklı bir güzellik aldı. Bugünkü videomuz arkadaşlar, köpeklerden birini yanımıza alıp kar manzarasında biraz yürüyüş yapacağız. Manzaranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Şu gördüğümüz Keşiş Dağı. Arkadaşlar, bu da doğanın farklı bir tonu. Arkadaşlar, kar yağışı köydeki çocukları hemen heyecanlandırmış. Biraz önce yanlarından geçerken mazot bidonlar oluyor. Onların üstlerini kesip oturak yapıp çocuklar kaymaya başlamışlar. Köyde de farklı bir oyun alanı, park türü bir şey olmadığı için köyde yetişen, büyüyen çocuklar arkadaşlar bu tür oyunlarla büyüyorlar. Normalde bizim bölgemizde 4 ay 5 ay kadar kar olmasına rağmen bu sene yağmamıştı. Ona rağmen her şey farklı bir güzellik aldı. Bugün güzel, güneşli de bir hava var. Masmavi gökyüzü. Arkadaşlar, videolarımız sadece köpekler üzerine olmayacak. Köpekler çekmeyeceğiz. Aynı zamanda köy yaşantısını, hayvancılığı, tarımı, makineleri, yani hayatımızda ne varsa mevsim mevsim ara ara o dönem ne iş yapıyorsak bunlar üzerinden gideceğiz. Bazı videolarımız doğayla ilgili olacak. Dağda bulunduğumuz bölgedeki Keşiş Dağı'nın üzerinde dağ göller var. Oraları çekmeyle olacak. Doğan abi kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim. Ya bu bize hep patlayacak ya.
Saman su mu almış üstte?
Ya bu işte pis ya. Terliyiz ya kardeş. Yıkma da yıkma. Ögünü bir doldur. Furkan yıkma. Yıkacağım ki yukarı gel. Ögünü bir doldur.
Bekle az.
Ferrari diyor, Ferrari. Ferrari.
Hadi Ferrari gidin. Dikkat edin. Sıra sende Poyraz.
Onlar mısın?
Gider gider o.
Gel lan gel. Kaydık oğlum.
O sizden güzel kaydı. Siz iki kişisiniz. He?
Ben Morsek'in de şeyinde boşundaydım.
Tamam, bugün de size atacağım. Siz kendiniz de izleyin. Dikkat edin ama. Kenar gel.
Hayır bir kere dikenlere
Dur gelme sen.
Çekilin.
Kalk. Bak o taşları kenara alın, çarpınca bir yerinize değmesin.
Poyraz. Ha. O, bunlar ben de. Hadi lan. Lan ben hızlı kayıyorum bunlar. Hadi lan hadi.
Arkadaşlar bu da köy çocuklarının eğlencesi.
Ayaz sen de sen.
Doğal park.
Büyük bir kişi.
Dikkat edin.
Süper oldu. Hoppa. Tabii.
Bekle. Hadi gel. Kenar çıkın, size çarpmasın.
Hüsam.
Hadi.
Çekilin. Çek Poyraz. Kafam şöyle öteyim. Kardeş. Kanka o zaman.
Siz de gelin, gelin peşine.
Ayaz çekil.
Çık oradan.
Ne? Kırısı.
Şoförlüğünüzü beğenmedim. Hadi hızlı.
Ben tek
Hızlı.
Gidin mi?
Ha.
Başla.
Gel gel, bekleme. Bekleme.
Hayır. Bir kere tek koyacağım.
Akşam izleyin kendinizi. Tamam mı kız, cimcime? Arkadaşlar hava çok güzel. Gökyüzü masmavi. Hadi gel gel gel. Gel. Arkadaşlar manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar böyle bir güzel hava bulduktan sonra kaçırmamam gerektiğini anladım. Yeni karda böyle güneşte çıktım, yürüyüş çok zevkli oluyor. Morsi'yi de yanıma aldım. Yine kaçtı gitti önde. Arkadaşlar izler var. Belki birisi gezmeye gitmiş olabilir. Köpeği olanları aradım. Herkes evde. Çünkü bazen köyde başkaları da köpeğini gezdirmeye çıkarıyor. Böyle denk geldiğinde de köpekler boğuşuyor. Bundan birkaç kişi aradım. Manzara çok güzel. Bayağı da kar yağdı. Arkadaşlar şöyle bir konu var. Bazı bölgelerde, yani bu köy yerlerinde insanların köpek beslemesi kötü karşılanıyor. Ya da köpeği ip bağlayıp yürüyüşe çıkarması insanlar tarafından ya köpek gezdiriyor, işte köpeği videoya çekiyor ya da bu tür söylemler oluyor. Ha, insanların bilmediği şöyle bir durum var. Ben 3 tane 4 tane köpeğim var arkadaşlar. Yani şöyle diyebilirim. Onlara eşdeğer sevgisi bende eşit olan insan sayısı çok az.
İnsanlar bunu ayıplıyor. Köpeği gezdirmeyi kötü bir şey olarak insanlara lanse ediyorlar. Arkadaşlar bu köpek bunu söyleyen insanlardan 1000 kat yukarı. Akşama kadar yedirirsiniz, içirirsiniz, yanınızda gezdirirsiniz, iyilik yaparsınız, bir şeye ihtiyacı olursa yardım edersiniz. Bir sefere mahsus yapmadığınızda arkadaşlar en kötü siz olursunuz. Hiçbir şekilde dost geçinip arkanızda bir sürü laf söylerler. Yüzünüze konuşamadıkları lafları arkanızda konuşurlar. Ama bakın arkadaşlar, bu hayvana bir tabak yal veriyorum. Şu an burada yabani bir hayvandır. Başka bir insandır. Nasıl bir durum olursa olsun yani canı pahasına gitmez yani, beni korur. Burada bana bir şey olsun o köpek yanımda bekler. Ve hiçbir karşılığı olmadan. Onun için arkadaşlar bazen kulağımıza geliyor. Kötü laf konuşmayalım. Çünkü bu tür şeylerden fazla haz eden bir insan değilim. Ağzımdan kötü bir kelime çıkar. Kırar incitirim, öyle hatır gönül kimse de saymam. Köyde kalan insan şunu bilmeli arkadaşlar. Köpeği de olmalı. Tavuk da olmalı. İneği de olmalı. Koyunu da olmalı. Ne bileyim yani, burası köy. Şehir değil. Beslemek zorundasın yani. Bunu köpeğe beğenmeyen insanlar evinde tavuk beslemeyip bir koli yumurtaya 100 liradan fazla para verip alan insanlar. Bence gidin bir söyledi. Köpeğin kralı. Gel bakalım oğlum, haydi. Koş. Bundan arkadaşlar konuyu kısa tutmak istiyorum. Yani bunun kadar değer olmayan insanlar yorum yapmasın. Köpek sadece benim gözümde bir canlı şey değil yani. Kapı bekçiliği yapan bir hayvan değil. Yani o insan gibi insana bağlılığı olan bir hayvan. Değil mi oğlum?
Arkadaşlar böyle kış aylarında hayvanlarımızı gördükten sonra ister istemez insan sıkılıyor yani. Hayvanları görmemiz bir saat sürüyor. Sabah bir saat, öğle bir saat, akşam bir saat. Şu öğle boşluğunda köyde yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani eskiden kahveler vardı. Gidip bir 5-10 dakika, bir saat, 2 saat takılıyorduk. Şimdi olmadığı için bir yandan da daha güzel. Mecburen arkadaşlar insan kendini zinde tutmak için yürüyüş yapması gerekiyor. Bu arada da köpekleri yanımda getiriyorum. Çünkü buralar kurt olabiliyor, ayı olabiliyor ya da eşlik edebiliyor insana. Burada zaman böyle geçiyor. Çoğu insanın gelip birkaç günde sıkılıp yani kalamayacağı yerler. Yazları nüfus olarak köyümüz bayağı kalabalık. Ama Eylül'den sonra yani 120-130 hane olan köy yazın 30 haneye kadar iniyor. Bu da ister istemez nüfusu azaltıyor. Yani bazen şöyle söyleyeyim. Sohbet edecek birilerini bile bulamıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar Morsi yine dağıtıyor ortalığı. Hayvan koşmak için yaratılmış. Karda yürümek bayağı bir zor oluyor. Normale göre 2 kat fazla efor sarf ediyorsunuz. Arkadaşlar Morsi iz var, aşağıya hızlı gitti. İnsan izi de vardı. İlk kar yağdığı gün vahşi hayvanları daha net sezebiliyorsunuz. Çünkü izleri kaybolmuyor. Net bir şekilde belli oluyor. Kestirebiliyorsunuz yani yerlerini, izlerini. Bakın arkadaşlar gelirken kız edişiyi kovaladım. Çünkü şurada yakın bir köy var. Öğrenmiş orada köpek olduğunu. Oranın çöpüne götürüyor sürekli Morsi'yi. Morsi de arkadaşlar gitti mi köpeklerle boğuşmadan gelmiyor. Yani orada da onunla denk olabilecek köpek yok. Şimdi hayvanları yaralıyor. Bazen de yani öldürebilecek şekilde boğuyor arkadaşlar. Ondan gelmesini pek istemiyorum ama o bağlanmadığı sürece bir şekilde kaçıp geliyor peşimize.
Arkadaşlar yazın buralar canlı oluyor. Tarlalar. Bu gördüğünüz bölgeler hep arazi. İşlenen toprak. Ama mahsul kalktıktan sonra bu şekil. Bildiğiniz insan ayak bile basmıyor. Özellikle de kış aylarında. Belki böyle bazen ava gelenler oluyor, yürüyüşe gelenler oluyor. O harici de yok yani. Kimseyi bulamazsınız. Bir yandan da güzel. En azından doğaya zarar verilmiyor. Vahşi hayvan bakımından zengin. İnsanlar çok rahatsız etmiyor etrafı. Arkadaşlar Morsi çallığın içinde. Mesafesi de bayağı bana uzak. Videoyu yakından çekiyordum. Ama arkadaşlar Morsi'nin ön tarafında izler var. Bugün buraya birileri gelmiş. Bence av yapmaya da gelmiş olabilirler. Bilmiyorum ama tam. Şöyle arkadaşlar av dediğim domuza bazen gelenler oluyor. Arkadaşlar bulunduğumuz yer rakım olarak bayağı yüksek. Keşiş Dağı 2550 diye biliyorum rakımını. Biz de yani pek aşağıda sayılmayız. Arkadaşlar bir süre burada duracağım çünkü çok aşağı inmek istemiyorum. Hayvanları görme saatimiz yaklaşıyor. Bir de bir iki tane kuzumuz doğdu. Onların da arkadaşlar gidip kontrol edip iğnesi var, iğnelerini vurmam gerekiyor. Annelerini emmeleri gerekiyor. Fazla uzaklaşmayalım. Arkadaşlar köye döndüğümüzde gel buraya. Morty önden köpeklerin olduğunu bildiği için beklemeden köye hızlı hızlı gidiyor. Belki köpek denk getirip boğuşmak için.
Bu arada arkadaşlar, bu karda yürüme çok korkunç bir şekilde insanı yoruyor. Ama bu manzarayı görmeye de değiyor. Arkadaşlar, şimdi size Morsi'nin bir özelliğini göstereceğim. Biraz ilerlesin. Çağırdığımda kesinlikle dönecek. İpi takmamı bekleyecek. Morsi! Gel buraya. Nereye gidiyorsun oğlum? Gel buraya. Gel buraya. Gel haydi. Gel buraya. Biliyor arkadaşlar sınırını. İzleyin şimdi, biraz daha ilerlesin. Şu an hala bir kaçmak için umut bekliyor. Ama biliyor kız ya. Morsi! Gel buraya. Gel buraya oğlum. Gel. Gel buraya hadi. Gel buraya. Gel buraya. Bak. Gel. Gördünüz mü arkadaşlar? Dön. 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 Tamam. Dur. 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 Morsi'nin sınırı şu 200 metre kadar ileri arkadaşlar. Oraya kadar müdahale edip yakalamazsam kesinlikle durmaz, kaçıp gider köye. Yani peşine koşsam da durduramam. O köye gitmek için koşar yani, son hız gidiyor. Ama bu sınıra kadar bekliyor insanı. Sınırını biliyor. Eğer oradan sonrası biliyor artık ona müdahale edemediğimi. Kaçıyor. Köye yaklaştık. Bugünlük videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Yarın yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere arkadaşlar.